Hocam merhaba.
Merhaba Recep.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam iyiyim. Biz bugün yine enteresan bir konuyla birlikteyiz. Nedir hocam konumuz?
Bu konu çok enteresan. Anlayarak hızlı okumanın başarınıza etkisini konuşacağız.
Hocam LGS yaklaşıyor. Zaman çok önemli ve bu konuda o yüzden arkadaşlar çok önemli. Hem kendiniz izleyin hem de sınava sizinle birlikte girecek arkadaşlarınıza da paylaşın ki beraber hocam mutlu mesut liseye de gidebilelim. Hocam sizdeyiz.
Çocuklar merhaba. Yıllardır öğretmenlerinizden, ailenizden, büyüklerinizden bol bol kitap okumanız gerektiğiyle ilgili bir takım öğütler almışsınızdır. Boş zamanın varsa kitap oku demişlerdir size. Evet, kitap okumak çok önemli. Buradan kazandığınız bilgiler, yaptığınız birikimler sizi ileriye taşıyacağı için bu tip öğütler vermişlerdir büyükleriniz. Ama bir başka nokta daha var. Anlayarak hızlı okuma. Okuma hızınız kadar anlayarak okuma hızınız da çok önemli. LGS sınavında biliyorsunuz ki yeni nesil sorular çok uzun paragraflardan oluşuyor ve sayısal sorularda bile uzun paragraflar var. Anlayarak hızlı okumak için birçok teknik deneyebilir, kendinizi geliştirebilirsiniz. Örneğin hiç düşündünüz mü? Bir dakikada kaç kelime okuyorsunuz? Kelime hızınızı saydınız mı? Ortalama sizin yaşınızdaki öğrenciler için, ki ben sayı vermeyi hiç sevmiyorum. Fakat 120 ile 160 arasında değişir okuma hızı 8. sınıfa giden bir öğrencinin. Bir deneyin bakalım, bir dakikada kaç kelime okuyabiliyorsunuz ve bu hızınızı arttırmaya çalışacak egzersizler yapın. Çünkü hızınızı arttırırsanız sınava girdiğinizde de LGS'de okumanın dışında işlem yapabilmek, düşünebilmek için kendinize zaman kalacaktır.
Hocam peki başka hangi teknikler var? Biz kendimizi nasıl geliştirebiliriz?
Evet, Recep, okuma hızını geliştirmek için birçok teknik var. Öncelikle göz kaslarınızı geliştirmeniz gerekiyor. Sınava hazırlanan her öğrencinin yapması gereken şey, bir kere bir göz kontrollerinizi yaptırın. Eğer gözlük takmaya ihtiyacınız varsa mutlaka gözlük kullanın. Gözlükle ilgili sorunuz yoksa görme ile ilgili en büyük taktik şu: gözünüzü sıçratarak okuyacaksınız.
O ne demek hocam?
Kelime, mesela bazen okuma yaparken kelimeyi bırakın, hecelerden giden öğrenciler var. Hece hece okuyan. Asla bunu yapmıyorsunuz. Baktığınızda kelimeyi görüyorsunuz. Kelimeden diğerine sıçrıyorsunuz. Bu sıçramayı çok hızlı yapmanız gerekiyor. Çocuklar, hızlı okuma eylemi görsel bir eylemdir. Yani işitsel değildir. Aslında en büyük yaptığımız hata da şudur.
Okurken birçoğumuz bunu yaparız. Ben de dahil bu eğitimi almadan önce bunu yapıyordum. Şimdi biliyorum. İçimden tekrar ediyorum. Okuduğum, gördüğüm kelimeyi tekrar ediyorum. Tekrar etmesem de okuduğum kelimeye baktığımda sesli olarak işitmek ya da tekrar etmek zorunda değilim. Zaten gördüğüm şey beyne hızla gidecektir. O mesaj o şeklin ne olduğu beyne gidecektir. Onun için asla tekrar etmek, iç sesinizle okumak gibi yanlışlara düşmeyin. Bunun yerine gözünüzü sıçratın. Bir kelimeye bakın, diğerine geçin. Hatta kelimeden çok cümlelere bile odaklanabilirsiniz. Bir cümleyi bir kere de görmeye çalışın çocuklar. Bunu deneyin. Gerçekten sınavda arkadaşlarınızdan ileriye gidebilir. Kendi başarınızı geçebilir. Kendinizle yarışta birinci olabilirsiniz. Recep, bir taktik daha var. Göz egzersizlerinizi, gözünüzü geliştirebilmek için camınızın önüne böyle küçük daireler kesin kağıttan. O şeklinde içi boş daireler olsun. Çeşitli büyüklüklerde yapabilirsiniz bunu. Odanızın camına, mutfağınızın, evinizin bulunduğu yerden dışarıyı görebileceğiniz bir cama bu daireyi asın. Ve bu dairenin içinden etrafa bakmaya başlayın. Önce direkt bakın. Karşıda ne görüyorsun? Bir ağaç görüyorsun. Sonra genişlet. Bakış açını genişletmek için bu egzersizi öneriyorum size. Daha da genişletebilirsin. Bakıyorsun ağacın yanında bir park var. Aa, parkın bir tarafında ev var. Diğer tarafında hayvanlar koşturuyor. Yani bir açıdan baktığında gözün ne kadar çok şeyi algılayabiliyorsa LGS'de sınav sorularını okurken de o kadar çabuk göreceksindir. Ama tabii bu okuma egzersizlerini, göz sıçratma ile ilgili egzersizleri yaparken de asla yapmaman gereken şey yatakta okuma yapmak.
Hocam çünkü uykumuz gelir.
Evet, uykun gelir, göz açını belirleyemezsin. Mutlaka doğru bir açıda masanın önünde oturmalısın. Işığını iyi ayarlamalısın. Işığın yetersiz olmamalı ders çalışırken. Okuma hızının da önemli olduğunu bilerek oturmalısın o masaya. Bir de şu var, tabii ki bütün sorular aynı hızda okunmaz. Matematik soruları, yani sayısal sorularla sözel soruların hızları değişebilir. Ama sen bunlar için kendine hedef belirleyebilirsin. Bence ilk yapman gereken şey bu videoyu izledikten sonra dakikada kaç kelime okuduğunu ölçmekle başlayabilirsin.
Hocam hemen arkasından da bize yorumlarda yazsın arkadaşlar ve kendi hedeflerini de yazsınlar. Kaçtı, kaç olmak istiyorlar. Bunun çok faydalı olacağını düşünüyoruz hocam. Hocam bitirdik mi?
Bitirdik.
Süper arkadaşlar. Sevdiniz mi bu konuyu? Bizimle paylaşın. Varsa sorularınız bu konuyla ilgili bizimle paylaşmayı unutmayın. Biz onlara cevap vermeye çalışıyoruz. Hocam teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Yorumlara cevap vermeye çalışacağım. Ne istiyorsanız sorun çocuklar.
Arkadaşlar o zaman bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.